Dostlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Eden isminde bir oyunla karşınızdayım. Yani uzun aradan sonra videolara tekrar başladık. İnşallah devam edeceğiz bu yaz tatilinde. Bir tane kamp kurmamızı söylüyor. Bu ilk inceleme videosudur dostlar. Bu arada bizi hem e, YouTube'dan hem de TikTok'tan takip edebilirsiniz. Şimdi şöyle bir kaydır diyor bana. Sonra şöyle döndür diyor. Tamam, döndürdüm. Ondan sonra biraz sesi kasalım olmazsa. Hı, tamam. Şimdi burada bir şey inşa edecekmişiz. Şöyle kamp e, çadırı inşa ettik. Başka bir yere taşıyabiliyormuşuz böyle. Şöyle bir taşıyalım bunu. Tam ortada durmasın ya da tam ortada dursun. Şimdi kamp ateşini yap diyor. Tamam. Burada bize başarımları gösteriyor herhalde. Ne istiyorsun? Tamam, yaptık işte. Ee, hazır olduğunda gönder. İnsan gönder diyelim. Yani buradan su taşımaları lazım. Anladım. Dekorasyona gerek yok şu an. Şimdi şunu tam ortaya şöyle yapalım. Tamam. Burada küçük kulübeler var. Kaynaklar eksik. Daha fazla insana ihtiyacımız var. Yani insana ihtiyacımız var biraz daha. Suları topladık. Tamam. Odun çok kullanışlı bir materyal. E, yeteri kadara sahip olduğundan emin ol demiş. Şimdi odun toplamamız lazım buradan. İnsan gönder. beş tane kişiyi gönderiyoruz buraya. Onlar orada odun kesiyorlar. Zaten bizim oğlanlar da beş kişiymiş. Tuvalet. Daha tuvalet yapamıyoruz onun için. Yani nereye yapsak? Biraz e, uzaklara yapalım ki koku gelmesin, değil mi? İnsana ihtiyacımız var. Şimdi onlar görevde. Ondan sonra bunu da alalım. Evet, bu kısmı geçtik. Hayır, teşekkürler. Reklama izlemeye gerek yok. Ee, topluluğun odak noktasıdır. Evet. Ee, düşüncelerini dinlemeli ve fikirlerini almanın en iyi yeridir. Evet.
Binalarımızı geliştiririz. Bölgeyi keşfederiz. Şimdi buradan bize bina yapmamızı istiyor. Depo. Bir tane bir depo yapalım. Ee, depo evini geliştirmemiz lazım. Su var burada. Burada bunları gösteriyor. Tamam. Şimdi depoyu geliştiriyor bizim oğlanlar. Karnımız acıkıyor. Birisi mutfakta bunları hazırlayabilir diyor. Bunları hazırlamamız lazımmış. Ee, şundan yapılabilir. Tamam. Mutfak yapalım bir tane. Şöyle topluluk barınağı varmış ilkten. Topluluk barınağını bir geliştirelim. Ee, bir tane kullanmak istemiyor. Onun için şurada ee, iki kişi odun toplasın. Tamam mı? Bunu da keselim. Bu beş dakika mı sürecek lan? Yuh. Hmm. Bayağı uzun işmiş bunlar. Bizim iki tane kirişe ihtiyacımız var. Onu da şimdi geliştiremeyiz. Neyse tamam. Bunlar tamamlandı. Geriye iki tane görevimiz kalmış şu an. Şurada bildirim var. Başarımları alalım. Edinelim. Bir kişimiz kaldı artık. Bu bir kişiyle de ne yapsak acaba? Bu ne? Bunları araştırıyor. Hmm. Nubuk aldık, odun aldık, para kazandık. Hayır teşekkürler, çifte ödüle ihtiyaç yok. İşler şimdi gayet yolunda gidiyor. Tamam evet. Kamp sakinlerinin çoğu vakitlerini yiyecek ve bir şeyler arayarak veya bir şeyler yaparak geçiriyor. Evet. Atölyedeki ve marangoz kulübesindeki yapım malzemeleri kamptaki yaşam şartlarını iyileştirmeye yarar. Hmm. Marangoz kulübesi falan filan istiyor bizde ne zaman. Burada görevleri e, görebilir ve nubuklarıyla hızlandırabilirsin demiş. Hmm. Şuna bir tane versek daha çabuk pişsin. Yuh bu ne lan? Dekorasyon, bayağı bir dekorasyon varmış. Bunlara biz gerek yok ya. Atölye. Bir şeyler yapmak için dünyayı sürükle demiş.
Nereye yapsak? Şurası olur herhalde. Emin düz değil. Hmm. O zaman biz şunu, yani kamp ateşini şöyle e, yapacağız. Bunu ortaya yapmamız lazım şöyle. Yani ha, bizim insanlar da boş değil ya. Ondan dolayı. Bunları bir bitirelim. Şunlar çabucak bir bitsin. Paraları bir toplayalım. Taşı da keşfettik. Burayı da yaptık. Bir çevirelim şunu bakalım ne gelecek. İnşallah şu nubuklardan gelir. yüz tane gelse çok iyi olur. Hadi hadi yüz, yüz, yüz. Bir tane mi gelecek? Bir tane gelmesin ya. Tüh. Yüzü kaçırdık. Çeviremiyoruz artık bir tane daha. Neyse. Şunu bir geliştirelim artık. Atölye yapalım ya. Mutfak yapalım. Yemek yiyeceğiz. Hızlandırmayacağım. Şurada şuna bir dokunalım. Hı. Bunu tamam kapat. Bir tane de mutfak varmış şurada. Şöyle düz bir yer bulursak. Eksik materyaller eksikmiş. Hmm. Tamam, bunlar da e, iki nubuk kullan diyor. Kullanmayan buna daha. Ee, şurada insan arttırma. Topluluk barınağı nüfusu yükseltebilirsin. Yeteri kadar boş yerin varsa daha fazla yerleşimci satın alabilirsin diyor. Daha fazla yer açmak için topluluk barınağını geliştirebilirsin. Anladım. Buna ne diyelim? Burası insan yönetim ekranıdır. Burada kimin e, hangi görevde çalıştığını görebilirsin diyor. Tamam. Burada ismi var. E, bunu değiştirelim. Ne yapalım biliyor musun? Ee, Anakonda Anakonda Hasibe yapalım bunu. Tamam. Anakonda Hasibe'yi onayladım. Bu şuradan değiştirelim. Ee, bunun ismini Susak Sinan yapalım. Susak Sinan. Tamam, güzel oldu ya. Susak Sinan. Ee, buna ne yapabiliriz? Ee, hmm, ne yapalım? Feridun abi. Tamam.
Abi. Biraz olmadı ya ama neyse. Ee, buna ne yapabiliriz? Bunu yazmam lazım. Tornacı Şansal. Şansal. Aa, büyük yaz. Bunu olmaz. Tamam, tornacı Şansal. Bunu da onayladık. E, beşinci kişiye ne yazsak? Ee, isim aklıma gelmedi. Buldum. Tamam. Kıllı Kıllı Yanagur. Yanagur. Bunlar hep Bannerlord'dan aklımda kaldı. Oradan. Bazıları bir yerlerden. Neyse. Şimdi atölyeyi yaptık. Ee, bir kişinin bir eşya yapması için belirli bir zaman alır. Tabii ki de. Hmm. Olacaktır. Evet. Şunu çek. Yani elli sekiz saniye sonra yapılacak diyor. Hmm. Masaya ihtiyaç vardı zannedersem. Tamam. Bunlar yapıla koysun. Şurada bir insana dokunduk. Depoda neler var? Odun yirmi iki, buğday on beş, böğürtlen, solucan bulmuşuz şurada bir. Tamam. Bu dursun artık orada. Şurada atölye bir yapılsın. Bunu yaptık. Şimdi mutfak yapıp yiyecek toplamamız lazım. otuz iki tane e, nubukumuz var. yüz doksan altı paramız var. on saniye sonra bizim bu yemek pişirme tripodu yapılır. Burada mutfak yapabiliriz artık herhalde. Bir tane de masa yapmamız lazım. Tabi o da tamamlanırsa. Bunu topladık. Masamız sekiz saniye sonra geliyor. Burada daha değişik bir sürü şey var. Şunu da topladık. Şimdi şurada mutfağı yapabiliriz artık. Bir dakika sonra yapılır. Geliştir diyor bunu. Ee, kiriş. Bunu seviye dörde daha getiremedik. Onun için bu duracak. Şurada değişik şeyler var. Bunları bir araştıralım. Burayı da bir araştıralım. İki kişi oraya gitsin. Bir kişi zaten orada onu yapıyor. Tamam, o boşa çıkar. Bu bizim neymiş? Ee, alet kulübesi. Bunlar daha hala çıkartamadığımız şeyler. Bunlar dursun.
Şöyle. Biraz da şöyle bakalım. Ee, atölyenin kapısı burası herhalde. Şöyle tamam. Onları geri, e, araştırmayalım daha. Boş zamanlarda yaparız onu. Ee, iki, bir. Sonunda mutfağımızı tamamladık. Artık buradan yemek yapabiliriz. Mantar çorbası yapacağız şimdi. Bir tane mantar çorbası. Şöyle getir. Ee, almak için dokunuruz. Tamam. Burada bildirim e, görevler, daha görev tamamlayamamışız. Nubuk falan da alamıyoruz. Bizim paramız neden gitti ya? Ben anlamadım. Hmm. kırk saniye var. Acaba şu biraz büyütsek. Biz buraya sıkışmış gibi bir şeyiz yani. Şuralar keşfedilmeyi bekliyor hala. Anladım. Şöyle bizim eve gelelim. Burada köpekler, ceylanlar koşturuyor. Topluluk barınağı hala. Hmm. Şimdi bizim mantar çorbası hazırlanmış. Bir görevi daha başarıyla tamamlamışız. Şunu alalım, bunu alalım, bunu da aldık. Hmm, yabani sarımsak diyor. Yabani sarımsak. Ve nüfusumuzu altıya çıkartmamız gerekiyormuş. Hmm. Meyveli turta. Bu yok hala. Su toplamamız lazım. Suyumuz bitmiş. Ee, bir kişi gitsin oraya. Ya da iki kişi gitsin. Ama yirmi diyor. Hmm, bir kişi gitsin. Bir tane insan gönder dedik. otuz dakika boyunca su arayacağız. Topluluk barınağını geliştiremiyoruz. Böyle dursun. Marangoz kulübesi. Bir şey yapmak için bunu sürükle diyor. Şimdi bizim boş yerimiz yok ama. Hmm. Odun, su, halat. Üç nubuk kullanmam. Her şeyi nubuk kullanırsak oho. Şimdi bir kişi odun kessin. Ee, bir kişi bir insanı gönder.
Suyumuz olmadığı için insan da gönderemiyoruz. İnsan da. Burada tıkandık biraz ya. Şurada bir bize bir şey yaptı. Yok, çeviremiyoruz şimdilik. Şurada atölyede hmm. Bunu geliştireceğiz. Geliştiremiyoruz ya. Şimdilik tıkandık gibi biraz. Hmm. Şunu mu koysak? Daha fazla nubuk lazım. Anladım. Nubuksuz olmuyor çünkü. Kirişi nereden bulacağız ya? Dördüncü seviye hala gelemedik. Üçte tıkandık. Şunu da koyacak, yani yapacak malzeme eksik. Odunumuz yok. Halatımız yok. Halatı nereden bulacağız acaba? Yani şimdilik böyle tıkandık gibi biraz. Bizim oğlanlar ateşin başında bekliyorlar. Şu bitsin. Belki bir şeyler yaparız diyeceğim de odun lazım bize. Odun ve su. Odunu toplayamıyormuşuz şu an. Bak eksiğimiz var. Suda eksiğimiz olunca olmuyor yani. Belki buradan bir şeyler gelebilir çalılardan. Seviye geçeriz belki. Evet, Feridun abiden gelişmeler varmış. Ayarlardan bu bir şey yok. Anladım. on yedi saniye kaldı. Yani şu anlık hiçbir şey yok yapacak. Bileme taşı var. Böğürtlenlerimiz var. Unumuz var. Buğdayımız var. Solucan yakalamışız. X P elde ettik. Onun dışında e, hala bir şey yapamıyoruz. Neyse dostlar. Biz Eden'ın böyle ilk bakışını tamamladık. Bakalım yani bu bölümde tıkandık biraz. Gelecek bölümlerde nasıl olacak göreceğiz. Şimdilik hepiniz kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın.